Rüyada vaftiz görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Vaftiz görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada vaftiz görmek. Vaftiz, rüyada vaftiz edildiğinizi görmeniz başınızda bir tehlike dolaştığına ve bundan zorla kurtulabileceğinize delalet eder. Vaftiz görmek, beklenmeyen bir felaketle de yorumlanır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.